Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Yusuf. Bugün CapCut'tan video nasıl kesilir? Bunu öğreteceğim sizlere. Çok kolay. Hadi geçelim. CapCut'a giriyoruz. Herhangi bir video seçiyoruz. Mesela yeni proje diyoruz. Bir tane ne seçsek? Bir tane video seçelim. Mesela şunu seçelim. Düzenleye basıyorsunuz. İstediğiniz yerden böl diyorsunuz. Ve arada şurada sil var. Şurada sil var. Ona basıyorsunuz, gitti. Bu kadar basit. Ve böyle de video bitiyor. İstediğiniz videoyu seçip yapabilirsiniz bunu. Çok kullanılıyor. Güzel bir yöntem. Başka bir yöntem de yoktur zaten sanırım. Böyle. Yani bu kadar kolay. Mesela ben dizi çekerken, benim dizileri biliyorsunuzdur. Dizi çekerken yazı yazıyoruz ya chatten. Orada yazılmış halini direkt gösteriyorum. Yazarken yani yazdığım anı göstermiyorum. Yazının olduğu anı gösteriyorum. Kesiyorum yani orayı. Bu kadar kolay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.